Kabil, Afganistan'dan hayırlı günler. Kabil'in dışında bir mahalledeyiz. Ee, çok büyük bir mutluluk yaşıyoruz. Ee, mahalleye gerçekten çok güzel bir su çeşmesi açıyoruz. Ee, Cahit Bingöl ve Seyit Kutlu anısına e, Sebahattin Zaim İlkokulu iki Y sınıfı Orhan Biçen ve öğrencileri ve velilerine gönülden teşekkür ediyoruz. Kuyumuz e, derinlikli bir e, kuyu, e, solar panelli ve çeşmeli. Çocuklar bu sayede sularını rahat bir şekilde doldurup okullarına devam edebilecekler. Allah hayırlarınızı kabul etsin. İnşallah seneye üçüncü sınıf olduğunuzda yeni bir kuyu açarız. Ee, Allah daim etsin diyorum. Çok teşekkür ediyorum.